Herkesin emeğine, yüreğine, bileğine sağlık.
Aynen.
İnandık buraya ama kızlara ayrı bir parantez açıyorum. Evet, kızları bugün tebrik ediyorum.
Prensesler! Haydi gel ortaya gel! Gel! Gel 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 gel! 1, 2, 3,
Herkes kaybetti, sayısını ödüyoruz sadece. Yapacak bir şey yok.
Neyse markete kalacağız. Bir dahaki markete alacağız.
Evet inşallah.
O yüzden bir hafta neşelensin.
Arkadaşlar doğum günü pastam yok ama artık erzağım.
Sen bize verdin.
Doğum günü erzağımız var.
Yapmayın yapmayın.
Erzağımız var. Doğum günü erzağımız var.
Doğum günü, doğum günü.
Doğum günü pastamız yok ama doğum günü erzağı. Bunda bir şey yok ya. Allah Allah. Biz seviyemizi biliyoruz, merak etme.
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Ya kim? Sevinin ya. Seviyemizi biliriz diye. Sevinin, sanki sevindiğinize bir şey değil.
Aynen ya.
Sen de ritim tut.
Bizim
Bir şey söyleyeceğim. Kimseyi küçümsemeyeceksin.
Yetersiz bakiyedir herhalde.
Herhalde. Kimseyi küçümsemeyeceksin.
İlla bir gün kazanacaklardı. Bugün kazandılar. Daha güzel ödülleri biz kazandık.
Aynen, hep bizde gidecek diye bir şey yok ya.
Çünkü Merve size bir şey söyleyeyim mi? Biz hep mesela onlar but kazanıyor, biz koca kazan kazanıyoruz mesela.
Aynen.
Aynı şey, yemin ederim, yemin ederim en iyi market değilse ben
şeyi hatırlıyor musunuz? Bugün kazanacaklar.
Boş sayılar gitti.
Efsane bir ödül gitti yani.
Baya yani şey moraracak daha da Merve.
böyle morardı ve kadar kanadı yani.
Yok ben kötü düştüm.
Sen bayağı kötü düştün orada. Ama işte
Merve sen çok iyi toparladın. Siz de çok iyi ittiniz bu arada. Çünkü Merve her defasında önde geldi.
Evet.
Abi gene ikinci oyun aynı şey.
Mesela kaybettik. Bu da gitti eyvallah.
Vallahi alabileceğimiz
Alışmayalım
Performans adamı iki kişi aldı, öyle düşün. Hani direkt alçalan bir ivme yok yani. Aynen. Şu an mesela bu hafta biraz şöyle şöyle olduk. Sürekli ivme değişti.
Markete girip çıkacağız diyorlar. Dur bakalım ya.
Abi bunu şimdi yapmazsam hiçbir
yazıldı.
En azından çıkıyorum.
Tamam.
Kızlar olarak özür dilemeliyim.
Özürlü bir durum yok ya.
Fight Club'da 3. 8'li turnuvanın 3. çeyrek final mücadelesi için sizi son kez yüzleşmeye davet ediyorum.
Bana kalsa adadan gönderirdim seni.
Seninle neler yapacağımı bir
inşallah.
Dominik'te bir market oyununun daha sonuna geldik ve bugün tam 6 oyun sonra kazanan takım Ünlüler takımı oldu. Tebrik ediyoruz. İki takımın da şüphesiz istediği bir mücadele, kazanmak istediği bir mücadele.
İhtiyacı olduğunu düşündüğüm bir ünlüler takımı ama ondan önce hemen konuşmak istediğim bazı şeyler var. Çünkü son dakikalarda Ayşe bizi korkuttu. Tekrar mücadelesinde tempo da artmıştı. Devam edebilmeniz için muhakkak kazanmanız lazımdı. Risk alıyordun ama biraz tehlikeye attın kendini.
Valla benim için de çok tuhaf bir <laughs> deneyim oldu açıkçası. Yani ayağımı attığım an onun girip tekrar devam etmeye çalışıp düşmem. Ondan sonra bir daha kalkacakken tam düdüğü çaldınız.
Evet.
Yoksa daha devam edecektim.
Evet.
Hani görmezden geldim ama <laughs> bayağı bakınca et içeri girmiş yani. Ucuz atlattık. Bugün de kaybettik. Yani 2'de 0 yaptım. Gerçekten çok üzgünüm. Keşke takımıma 2 sayıyı kazandırmış olabilseydim. Ona rağmen olmuş olsaydı ama olmadı. İnşallah biz her zaman yeniden doğan bir takımız. Bu oyundan sonraki diğer oyuna odaklanacağız. Bizim için bu bir kayıp değil. Aslında kaybettiğimiz şeyden aldığımız kazançtır.
Teşekkür ederim. Ve ünlüler takımı. Merve Aydın. Son sayı galibiyeti getirdi. Çok hasret olduğunuz Erzak'a 6 hafta sonra artık kavuştunuz ve ödül de çok iyi.
Çok ihtiyacımız vardı. Yani ama biz buraya gelirken bir şeyi fark ettik. Biz bunu aşamıyoruz, işte market oyunu alamıyoruz ya da oyunları ayırt etmeksizin sadece çıkıp canımızı dişimize takalım dedik. Sonuç ne olursa olsun zaten açız. Yani 6 haftadır biz açız. O yüzden buraya o kararlılıkta geldik. Çıkan herkes elinden geleni yaptı ve sonuç bizden yana oldu. Çok mutluyum. Bunun da bence hafta içindeki oyunlara da yansıyacağını düşünüyorum moral ve motivasyon açısından.
Teşekkür ederim. Son olarak da Batuhan. Bugünkü galibiyetin sırrı neydi, şifresi neydi Batuhan sence?
Öncelikle sözümü Ayşe'ye geçmiş olsun dileklerimi diliyorum. Bu ödülü izin verirseniz Barış Özbey'e gönderelim.
Aynen.
Bir alkış Barış abi.
Aynı şeyi düşünüyordum.
Ünlüler takımında giden Barış Özbek. Arkadaşları ödülü ona armağan etti. Barış da 6 hafta boyunca bu ödülü görememişti maalesef <laughs> takımınızda.
Görememişti gerçekten.
Biz artık yeni bir kafa yapısıyla bu oyunlara gelmek kararı aldık. Mesela skoru takip etmemek gibi. Herkesin bench'te oyun odaklı konuşması ve oyuna odaklanması gibi. Bunu iki oyundur gerçekten çok iyi yapıyoruz ve 2'de 2 gidiyoruz. Buradaki amacımız inşallah bu zamanki bütün haftadaki oyunları sağ salim, sakatlık olmadan güzel bir şekilde almaktır.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Arkadaşlar iki takımın tabii ki motivasyonu ve kazanma hırsı önemli. Bugün önemli de bir oyunu geride bıraktınız ancak haftanın belki de en önemli oyunlarından biri ki şüphesiz öyle. Sizi bekliyor. Dokunulmazlık oyununda görüşmek üzere. İki takımı da teşekkür ediyorum. Buyurun gidebilirsiniz.